Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik, değil mi? Bir şey olmaz. Sen de kendine oynarsın. Bak başka arkadaş bul kendine, koş.
Aa, arkadaşlar var.
Parkı çok seviyor. Yazdan beri gelmiyoruz.
Oy.
Ama elletme, onlar pis anneciğim. At onları hadi. Hadi sen git parkta oyna. O kadar güzel ki hava. Aralık ayında olmamıza rağmen çok güzel. O yüzden biz de parka geldik. Elletme, çöp orası anneciğim. Ama çöp orası, çöp elletilmediğini biliyorsun.
Çöpleri.
Merhaba arkadaşlar de arkadaşlarına.
Merhaba.
Bir daha yap bakayım.
Hadi bakayım.
Ne yapacaksın?
Çekeceğim. Hadi bakayım.
Gel.
Aa, burası çamur.
Şimdi kollarını aşağı indir. Kollarındaki şey üstünü aşağı indirsene kollarını. Güzelce güzelce. Gel şuradan geçelim, gel. Gelsene ben yapayım Nisanur. Buraya gel. Bak düzgün yapmadın, bollaştırdın kollarını. Ne oldu? Köpek olsun ne olacak? Yatıyor bak köpek. Bak, bak yatıyor.
Uyuyor.
Uyuyor.
Dokuşu da var.
Hadi gel biraz dikkat. Hadi çık buradan.
Dokuşu da var.
Neyi var?
Dokuşu.
Tokası da var evet. Hadi git kay bakalım. Hadi bakalım.
Aa, burası çamur.
Çamur mu? Tamam, dikkatli bir şekilde çıkarsan üstüne sürülmez. Dikkatli çık, üstüne sürülmesin. Hadi. Koş koş koş. Orada da köpek var, gördün mü?
Burada köpek var. Bu köpek. Köpek uyumuyor. Köpek. Köpek, köpek.
Ha, uyurken öyle yapmak kolay değil mi?
Uyumuyor. Bak gibi size. Ben anne, anne, anne.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın.